Bir kadın bir doktorla çıkmaya başlamış. Çok geçmeden hamile kalmış ve ne yapacaklarını bilememişler. Dokuz ay geçmiş. Kadın artık doğuma çok yaklaşmış. Tam o sıralarda bir rahip prostat enfeksiyonu nedeniyle hastaneye yatırılmış. Doktor kadına dönüp demiş ki, "Buldum. Rahibi ameliyat ettikten sonra bebeği ona vereceğim ve bir mucize oldu diyeceğim." Kadın şaşkın, "Sence işe yarar mı?" Doktor gülümsemiş. "Denemeye değer." Sonra doğum yapılmış, doktor bebeği almış, rahibi ameliyat etmiş. Ameliyattan sonra rahibin yanına gitmiş ve heyecanla demiş ki, "Baba, buna inanamayacaksınız." Rahip şaşkın, "Ne oldu, ne söylüyorsun?" Doktor, "Bir çocuk doğurdunuz." Rahip afallamış. Bu, bu imkansız. Doktor ısrar etmiş. "Ameliyatı ben yaptım. Bu bir mucize. İşte bebeğiniz." Yıllar geçmiş. Tam on beş yıl. Rahip artık gerçeği anlatma vaktinin geldiğini hissetmiş. Oğlunu karşısına almış, derin bir nefes almış ve demiş ki, "Oğlum, sana bir şey söylemem gerekiyor. Ben senin baban değilim." Oğlu şaşkınlıkla, "Ne demek babam değilsin?" Rahip derin bir nefes daha almış ve şöyle demiş. "Ben senin annenim ve baban başpiskopos."